You are a product of all who came before you.
Is this what you wanted?
The light and the dark.
Marvel evreninin en yeni karakteri Shang-Chi filmini ne kadar uzun zamandır sabırsızlıkla bekliyorsunuz bilmiyorum ama benim Marvel evreninde en merak ettiğim filmlerden biri değildi. Ama filmi izlerken heyecanım biraz biraz artmaya başladı ve otobüsteki dövüş sahnesi geldiğinde filmin içine çoktan girmiştim. O yüzden rahatlıkla söyleyebilirim ki Shang-Chi kesinlikle bu evrende parlayan en farklı yapımlardan biri olacak.
Who are you?
Merak etmeyin, bu videoda spoiler olmayacak. Tüm detaylardan ve after credit sahnelerinden yeterince kişi filmi izlediğinde bahsedeceğim zaten. Şimdilik filmin genel havasından bahsedelim. Dördüncü aşamaya önce karakter dizileriyle başladık biliyorsunuz ve bu sırada zaten çok sevdiğimiz kahramanların hayatlarının nasıl değiştiğini izlerken bir de araya Black Widow'un küçük bir ara hikayesi girmişti. Ama şimdi Shang-Chi ile birlikte dördüncü aşamada ilk defa yepyeni bir origin hikaye izlemiş bulunuyoruz. Yani bu film Endgame'den sonra daha önce hiç tanımadan izleyeceğimiz ilk orijinal hikaye olma özelliğini taşıyor. Ve biliyorum pek beklentiniz yok ama ister istemez bazı konularda beklentinizi yükseltecek olabilirim.
The Ten Rings gave our family power.
Film arkadaşıyla birlikte takılan günlerini bir şekilde geçiren Shang'ın artık ailesiyle, geçmişiyle ve arkasında bıraktığı şeylerle yeniden yüzleşmesini anlatan bir film. Çünkü Shang-Chi'nin babası Wen Wu, Mandarin olarak da bildiğimiz bir suç baronu ve oğlunu küçüklüğünden bu yana kendi yerini alması için ağır eğitimlere sokmuş egoist bir adam. Ama bu adamı çizgi romandaki klasik Mandarin karakteri gibi düşünmeyin. Çünkü bu karakter bu film için yeniden tasarlanmış bir karakter ve bu filmde Wen Wu'nun düşünce yapısı farklı olsa da onun neyi neden yaptığı gayet anlaşılır durumda. Mandarin karakteri beklediğimden çok daha iyi bir düşman olmuş. O yüzden filmin düşmanı da bu adam deyip geçmeyelim. Çünkü ilgi çekici ve kendince haklı sebepleri var. Şimdilik başka detay vermeyeceğim. Uzak Doğu kültürü zaten ilgi çekici bir tema ama filmde bazı şeyleri flashbacklerle vermek zorunda kalmışlar ki açıkçası bunun çok bayıldığım bir yöntem olduğunu söyleyemem. Tüm bunlardan önce Shang-Chi'nin bir kung fu ustası olduğunu biliyorsunuz ve sırf bu sebepten dolayı bile bu filmin Uzak Doğu dövüşleri konusunda çok başarılı işlenmesi gerekiyordu. Uzun zamandır Hollywood filmlerinde dövüş sahneleri bence çok başarılı olmayabiliyor. Çünkü genelde dublörler, pahalı efektler, sürekli sallanan kameralarla dövüş sahnelerini gizlemeye çalışıyorlar ama bu filmde bazı sahnelerde dövüş sanatları konusunu çok ciddiye aldıklarını söyleyebilirim. Hatta bazı sahnelerde yönetmenin ve görüntü yönetmeninin seçimleriyle dövüşün sanat yönüne gerçekten odaklanmayı seçmelerine ben bayıldım. Bazı sahneler diyorum çünkü filmde CGI kısımlar zamanla daha da artıyor ama filmin dövüş konusunda beklentilerimizin olduğunu farkında olması çok güzeldi. Çünkü hepimizin zaten aklından çıkaramadığı Jackie Chan ve Bruce Lee gibi ustalar var ve film ister istemez onları da hatırlatmış oluyor. O yüzden filmden çıktıktan sonra içimde 3 farklı istek oluştu. Önce yeni bir Marvel filmi izlediğim için çok mutlu oldum ve hemen ardından Eternals veya No Way Home gibi yeni filmler için daha da sabırsızlanmaya başladım. Ama tüm bunların yanı sıra eve gidip eğlenceli bir Jackie Chan filmi de izlemek istedim.
On my signal.
We make a good team.
Çünkü CGI ve drama filmde etkili rol oynasa da komedi yönünden de çok iyi işlenmiş olduğunu düşünüyorum. Tam da bu noktada Simu Liu ve Awkwafina ikilisi hakkında da konuşmamız gerekiyor. Çünkü bu zamana kadar çok tutmuş olan Marvel formülünü bu filmde de harika bir şekilde uygulayabilmelerinin en büyük sebebi kesinlikle bu ikilinin uyumu olmuş.
If you could get out, like.
Are you serious? Come on, man.
Film hem Shang-Chi'nin günlük hayattaki durumunu ele alırken hem de görünenin arkasında yatan fantastik yönünü ele alıyor ama Awkwafina'nın karakterinin bu filmde başrole yarışacak kadar etkili olduğunu düşünebilirsiniz. Son yıllarda birçok farklı işiyle öne çıkan bu kadının karakteri Katie aslında çizgi romanda olmayan bir karakter ama iyi ki kendisini bu projeye dahil etmişler diyebilirsiniz. Bu arada bir de Shang-Chi'nin kız kardeşi var ki onun da göz ardı edilmemesi gerektiğini de söylemem gerek. Şimdilik diyeceklerim bu kadar.
Hey everyone, Simu Liu here, and I'm with my fellow castmates Awkwafina and Meng'er from Marvel Studios' Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings. I can move my ears.
I eat a lot.
Okay.
Dediğim gibi bu film aksiyon, fantastik, dram gibi birçok öğe taşısa da komedi filmin sırtını dayadığı noktalardan biri ve tüm bu geçişleri güzel kurabilmişler diye düşünüyorum. Çünkü filmin açılışından sonlarına doğru ilerlediğimiz sürece kadar ciddi olmamız gereken fantastik olaylar da var. Filmin genel gidişatına bakarsak hikayeyi kurmak için bolca zaman harcadıklarını söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi hem Shang-Chi'yi hem de hayatındaki herkesi tanımak istediğimiz için film akıp gidiyor. Özellikle filmin ilk yarısında biraz daha farklı hissettiren bir hikayeye daldığınızı hissediyorsunuz ve ikinci yarıda fantastik elementlerin ve CGI sahnelerin de artışıyla film daha da ilgi çekici hale geliyor.
They play a big role in the origin story of Iron Man, and now you're gonna see how it factors into this character, Shang-Chi.
Özellikle sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Çünkü kimileri ilk yarıda biraz daha keyif almış olabilir ama kimileri de ikinci yarıda coşmuş olabilir. Genel olarak bu filme baktığımda aslında beni şaşırtan bir film olduğu için normalden biraz daha sevmiş de olabileceğimi düşünüyorum. Çünkü çok düşük bir beklentiyle izledim ve hatta yine aşı olduğum için biraz dinlenip filmi izlemek için acele etmedim ama film beni farklı noktalardan hızla yakalayıp hemen içine çekebildiği için çok mutluyum. Zaten Iron Man'le tanıdığımız Mandarin'in de gerçek Mandarin olmadığını öğrenip saçma sapan bir kurgu yapmışlardı ama şimdi direkt neymiş bu örgüt, kimmiş bu Mandarin ve bu yüzüklerin olayı neymiş diye düşünmek bir yana Çin kültürü ve Çin mitolojisi de ilgi çekici olduğu için filmin Marvel evreninde kendine has bir yerinin olmasını bekliyorum. Tüm bu bahsettiğim soru işaretleriyle ilgili spoilerlı bir videoda konuşacağım biliyorsunuz ama önce evime dönmem gerek. Şu an yollardayım, biraz beklemenizi rica edeceğim. O zaman yeri Gelmişken Çin olayından da bahsedeyim. Simu Liu aslında Çin'de doğmuş ve Kanada'da büyümüş bir göçmen ve oyunculuğun yanı sıra senaristlik ve dublörlük gibi farklı yetenekleri de var ama Shang-Chi filminde yıldızının parladığını ve artık geri dönüş olmadığını biliyoruz. O yüzden bu film özellikle Marvel ve Disney'in Çin'le arasını iyi tutmak için sunduğu projelerden biriydi. Ama Shang-Chi filmi duyurulduğunda yine Çinliler bu filmi protesto etmeye başladılar. Çünkü Çin yıllar önce Shang-Chi çizgi romanında yazılan hikayeleri ve Shang-Chi'nin babası olan Fu Manchu karakterini son derece ırkçı bulmuştu ve aslında haklıydı da. Fu Manchu karakteri bu filmden çıkarılsa da Çin geçmişe bir perde çekip bu filmi ne kadar sevecek gerçekten merak ediyorum. Tüm bu Fu Manchu olayını, Shang-Chi'nin kız kardeşini ve daha birçok konuyu Shang-Chi hakkında bilinmeyenler videomuzda anlattım. Hala izlemediyseniz onu izlemeyi de unutmayın lütfen.
It's so heartwarming and so much love.
It is going to show you a part of the MCU that we have never explored.
Action sequences like you have never seen before.
O zaman bu video böyle küçük bir ilk izlenim videosu olsun ki size de hızlı ulaşsın. Shang-Chi filmi sizi de heyecanlandırdı mı yoksa sevmediniz mi? Ne hissettiniz çok merak ediyorum. O yüzden yorumlar kısmında buluşalım lütfen. Ayrıca film bittikten sonra after credit sahneleri olacak biliyorsunuz. Bunları bekliyorsunuzdur umarım. Çünkü hala filmden sonra hemen çıkıp gidenler oluyor, görüyorum. Ama bana güvenin, kesinlikle ek sahneleri kaçırmayın. Çünkü her şeyin üzerine konuşacağız. O yüzden hemen şimdi abone olun ve videoları kaçırmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Go see the movie.